Lay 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 lay. Lay la lay lay la lay lay lay. Lay la lay la lay la lay lay lay. Lay la lay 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 la lay lay lay. Lay la lay la lay la lay lay lay. Oo, lay la lay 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 la lay lay lay. Lay la lay la lay la lay lay lay. Umutlar ceplerimizde, koştuk geldik yine sevdana. Umutlar ceplerimizde, koştuk geldik yine sevdana. Üstümüzde şanlı formalar, anlayın aşkımız armaya. Oo, üstümüzde şanlı formalar, anlayın aşkımız armaya. Yıllardır haykırışlarla, yürekler alıştı acıya. Yıllardır haykırışlarla, yürekler alıştı acıya. Şu ölümlü fani dünyada senden başladık yaşamaya. Oo, şu ölümlü fani dünyada senden başladık yaşamaya. Hey! Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Oo, lay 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 lay. Lay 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 lay. Umutlar ceplerimizde, koştuk geldik yine sevdana. Umutlar ceplerimizde, koştuk geldik yine sevdana. Üstünüzde şanlı formalar, anlayın aşkımız armaya. Oo, üstünüzde şanlı formalar, anlayın aşkımız armaya. Yıllardır haykırışlarla, yürekler alıştı acıya. Yıllardır haykırışlarla, yürekler alıştı acıya. Şu ölümlü fani dünyada senden başladık yaşamaya. Oo, şu ölümlü fani dünyada senden başladık yaşamaya. Hey! Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.